Kolay gelsin Hasan Efendi.
Sağ ol.
Arkadaşlar siz de bahçemize hoş geldiniz. Kanalımıza da bahçemize de hoş geldiniz. Ba- bizim bahçede son durum. Son durum burada, bu bağda çok fazla üzüm vardı. Onları hepsini toplaya toplaya kalmadı. O kova neredeyse yer olmuş gene. Bayağı bir üzüm vardı. Onu da bir sonlandıralım. Bir daha o tarafa geçmeyelim. Orada çok çiçeklerim var. Kök çiçekleri, bakalım köstebekten kalan oldu mu? Kalan sağlar bizim olsun diyerek. Şimdi burada bir kökümüz daha var. Böyle en çok üzüm veren şöyle. Uf, topla topla bitmez. O diğer kökten çok fazla topladık. Yazın sonuna geldik. Sıcaklar biraz ızını düşürdü. Şu anda çok iyi. yirmi dokuz derece. Iz düşünce çok sıcaklar oldu ve bizim buralara hiç yağmur yağmadı. Nisan'dan beri biz yağmur görmüyoruz. Bunlar anca böyle kuyudan sulama suyuyla, taşıma suyuyla ne kadar ne olur? İşte bu kadar oluyor. Bu çiçeklerim de böyle çakır gölgeyi biraz seviyorlar. Tekrar başladılar açmaya. Çok açtılar bu yaz. Şöyle bu çiçeklerin zamanı geçti. Bu gayret çiçeklerin. Onların tohumlarını topladım. İsteyenlere gönderiyorum. Karanfillerin zamanı geçti. Geçti de geçti. Şöyle bu sarı çiçeklerimin zamanı geçti. Bu sarı çiçekler çok şahane, çok uzun süre açıyorlar. Kökten oluyorlar. Çok fazla yavruluyorlar. İşte sıcak çöktü. Karanfiller bu derece. Bunlar burada üçüncü senesi mi dördüncü senesi mi pek hatırlayamıyorum. Ama bayağı bir zaman oldu tabii. Şöyle tohumlarından da topluyorum. Evet, bunda tohum var. Hepsi de tohum yapmıyor ama işte bu boş. Çok sıcaktan mı olmuyor? Neden onu pek çözemiyorum.
Bahçemin de kraliçesi. Bu çiçek tohumdan ektim. Her sene böyle açıyor. Sonbaharda dallar kuruyor. Kökü kalıyor. Kökü böyle e, soğan değil ama ağaç kökü gibi tekrar yeşilleniyor ilkbaharda. Günlük çiçek açıyor. Ama her gün çiçeği var. Şöyle. Her gün çiçeği var. Bunun buraları çan çiçeği doluydu. Boşaldı. Burada böyle çok az bir hanım düğmesi ekmiştim. Onlar da bodur. Bodur çiçeği ben pek sevmem, alçak çiçeği, ama biraz böyle yüksek olacak. Yani gösterişli olacak misali. Burada da kırmızısı var bu çiçeğimin. Kırmızısı var. Kırmızı olsun. Üç kuruş fazla olsun ama kırmızı olsun. Burada ziganya, kral kızı diyor Trakyalılar. Bizim oralarda da kaynata kalpağı. Çok ilginç bir isim. Bunlar biraz geç ekmiştim. Buralarda başka çiçekler vardı. Anca şimdiden sonra açacaklar. Bir de yağmur gelse var ya, kar yağana kadar açacak ama inşallah gelir. Evet, bahçe şöyle aynı sefalar sabahleyin açtılar güzel güzel. Onları çekmeye fırsatım olmadı. Hemen kapandılar tabii. Aynı sefa değil mi? Onlara akşam sefası. Bu çekirdeksiz üzümümüz. Bu sene üzümlerde bayağı bir var bir kısmında. Bir kısmında tabii soğuk vurdu. Şöyle. Bir kök bu. Maşallah, subhanallah. Çok verimliydi. Bu sene olmaya da başladı. İnşallah sen de olacaksın. Burada bir gülüm var ama çok nazlı büyüyor. Biberleri dizdik, kurutuyoruz. Pul biber yapacağız. Buralarda yan tarafta zambaklarım var.
Bir kısmını çıkardık, gönderdik. İsteyene yine gönderiyoruz. Zambaklar bahçemin demirbaşı.
Tamam.
Oo, Hasan Efendi doldurmuşsun kovayı.
Doldu.
Aferin. Şimdi komşulara götüreceğiz. Gittiğimiz yere götürüyoruz. Burada da çok değişik bir üzüm var. Bir ay erken oluyor ama pek de umduğumuz gibi olmadı.
Hmm.
Çok mu tatlı olmuş?
Süper. Çok tatlı. Çok da sulu.
Evet, çok tatlı oluyor. Benim çocukluğumda vardı o bizde. Çocukluğumun çiçeği, e, üzümü.
Hmm. Kınalı yapıncağın bir türlüsü galiba bu ya. Bu sene sefte veriyor.
Evet.
Hı hı.
Kasım patlarını anca ayakta tut- tutabiliyoruz sulamayla. Yağmurlar yağsa çok güçlü açıyorlar ama inşallah yağacaktır. Cevizlerde varla yok arası bu sene. Burası benim biber tarlam arkadaşlar. Biberler bu sene çok karışık ekildi. Fideler karıştı. İşte dana burnu kesti. Tekrar ektim. Yanlışlıkla bir onu bir ondan karma karışık oldular ama çok da güzel oldular. Charlestonlar dolu. Bu acı biberler. Onları toplamaya yoruldum. Çok acı. Burada da kapya biberlerim var ama şahane kapya biberlerim de. Onlardan topladım. Bizim meşhur lütenisamızı yaptık. Tabii video çekmek biraz zor geldi, meşakkatli geldi. Çok rüzgar vardı. Acele ettik. Biberler damlama sulamayla suluyoruz. Çok da başarılı oldular. Ama ve lakin domateslerimiz yandı. Salatalar da burada. İşte fena sayılmaz. Her sabah topluyoruz. Sera bu sene dinlenmede boş. Bu sene de böyle olsun dedik. Naylon germedik. Ve burada kırmızı pancarlarım var. Rüzgar da bütün şişeleri oradan oraya karıştırdı durdu. O kadar rüzgar vardı ki. Afattı mübarek. İşte bu ağaç da kurudu. Bu da El Fatiha. Bizim buralarda çok ağaçlarımız kuruyor.
Burada da bir tane terk edilmiş üzümümüz var. Unutulmuş. Kökü kümesin içinde. Kökü şöyle kümesin içinde. Burada dışarıda çalışıyor. Maşallah. Bu sene çok sıcaktı. Sıcaklardan istediğimiz gibi bahçeye bakamadık da olmadı da. Baktığımız yerlerde olmadı. Bakamadığımız yerlerde çok oldu. Burada da üzümlerimiz var. Burada bayağı dört sıra üzümümüz var. Biraz bir kısmından petmez yapıyorum. Bunlardan petmez olmuyor arkadaşlar. Sofralık üzümden petmez olmuyor. Onu belirtmek istiyorum. Çok posalı olduğundan dolayı. Ben direkt olmuyor diyorum. Fazla detaylı anlatmaya canım istemiyor. Olmadığı için yaptık, denedik. Bunda da çok fazla vardı. Fakat o kadar çok suladık ki besleyemedi. Yani bu sene iklim tamamen meyvacılara Allah kolaylık versin. İşte besleyemedi. Domatesler yandı arkadaşlar. Ama epi domates topladık. Konserve yaptık. Bizim konservemiz meşhurdur. Evet, bu sene hünnaplarda barla yok arası. Her sene çok yoğun oluyordu. Ama bu sene sıcaktan çiçekleri yaktı herhalde. Çok sıcaklar oldu ki buralara gelemedim bile sıcaklarda. Anca geliyorum. Bu da incirimiz ama hiç olacak güzel olmadı. Ve suladık da. Su da gördüler ama bu sene iklim pek müsaade etmedi. Arkadaşlar böyle uzayıp gidiyor bizim bahçe. Bizim bahçe altı dönüm ve iki üç senedir bize doğru dürüst yağmur yağmadığından dolayı ağaçlar kurudu bir kısmı. Daha ilerlerde cevizlere bir şey olmadı da meyveler. Burada da elma var ama işte var denecek kadar. Bunlar da, da ne kadar çok döküldüler. Öyle bir rüzgar vardı ki felaket. Dediğim gibi meyve sebzeden gelir bekleyenlere Allah yardımcıları olsun.
Bağın içinden gidelim. Burada da beyaz üzümler. Bu iki kökte hiç yok. Çok güzel ama neden yapmıyorlar iki senedir? Onları çözemedik. Bunlar sofralık üzümler. Bunlar sofralık üzümler arkadaşlar. Çok güzel oldular bu sene bunlar. Başka şeyler olmadı ama üzümler güzel oldu. Şöyle. Petmez bunlardan yapıyorum. Böyle çok minicik bunlar ama acayip böyle suyu çıkıyor. Çok şahane petmezi oluyor. Beyaz üzümlerde fazla yok. Tabii ki onları biraz don vurdu. E, olanlara şükür. Olduğu kadar. Zeytinlerde de bayağı var gibi. Şimdi çiçeklerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çiçek isteyen bana Instagram'dan yazabilir. Sonbaharda hangi çiçekler ekiliyor? Ben özellikle haşhaş ekiyorum. Haşhaş sonbaharda ekiliyor. İlkbaharda da çok güzel açıyor. Nisan sonu Mayıs iklime göre, hava durumuna göre. Haşhaş tohumu isteyene gönderiyorum. Haşhaş tohumu, çan çiçek tohumu, çan çiçeği, karanfil tohumu gönderiyorum. Küpeli. Küpelilerim, haseki küpeliler çok güzel açıyor. Çok ağır bir çiçek. Uzun sürede duruyor çiçeği. Onu ben bir yerlere tohumunu dökmüştüm. Başlamış çıkmaya. Haseki küpelinin yaprakları bu işte. Buraya dökmüştüm. Tohum alırken çöplerini buraya atmıştım. Burada da çıktılar. Bunlar işte haseki küpelisi. Bu sene ekiyorsun, ertesi sene çiçek açıyor fakat kökü kalıcı oluyor. Uzun sene açıyor. Biraz ağırsız da sayılır. Tohumu nereye düşerse orada çıkıyor.
Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese güzel günler diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu. Yarınlarımız bugünden daha güzel olsun. Köy bahçesi arzu edenlere Allah'ım herkese versin. Herkes nasiplensin. Bu zevki tatsın. Güzel bir şey.